Kimdir?
Abi benim Seyfi.
Ne oldu Seyfi? Hastaneye yetişmem lazım.
Abi herif dükkana geldi. El koydu abi.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne herifi ne eli? Zaten burnumdan soluyorum.
Sen dışarı!
Ne oluyor burada?
Dışarı!
Çık.
Geldin mi Bakır? Senin bu tatlı işi asacak kadar daha önemli ne işin olabilir diye düşüneyim ha. He?
Tanışıyor muyuz?
Tanıştık say. Ben Miro. Kulaksız Miro.
Kulaksız.
Ne yapsan Bakır?
Ee, şu anda benim oturmam gereken koltuğa bakıyorum. Ama olsun. Misafirimsin. Bu seferlik olabilir.
Kalk oraya!
Anlamadım.
Ayağa kalk!
Miro kardeş. Herhalde şaka yapıyorsun. Yani yoksa bu aramızdaki...
Bak bir daha tekrar etmeyeceğim ama. Kalk ayağa! Heh. Bundan sonra beni ayakta dinleyeceksin. Ben ne zaman buraya gelirsem, aha böyle tırrak diye ayağa kalkacaksın.
Sen burada kıçın yayarken orada mücadele edene saygı göstereceksin ha. Bundan sonra benim sorumluluğum altındasan Bakır. Beni öncekilerle karıştırmayasan ha. Bundan sonra ben ne dersem onu yapacaksan. Ben nasıl istersem ele yapacaksan. Uçan sinekten bile beni haberdar edeceksin. Eğer tökezlersen Bakır, bir kulağından budamağa başlar ama. Anladın?
Anladım.
He. Necla'nın ölümü seni nasıl etkiledi? Üzüldün?
Necla büyük bir savaşçıydı. Necla Heval'in mücadelesi.
Mücadelesi değil, değil. Necla'nın gözleri, Necla'nın dudağı, Necla'nın kucağı, Necla'nın aşkı. He? Bundan sonra kafana bir tane şapka tak. De ki Miro burada. Miro'nun ayağı hep benim kafamın üzerinde de. Çünkü ele bakır. Ele.